Tuz hocam, peki tuzu konuşalım.
Ha, tuzu konuşalım tabii.
Tuzu mesela özellikle işte kilo alanlarda veya işte damar tıkanıklığı falan olanlarda hemen tans tansiyon hemen tuzu keserler.
Tansiyon, tansiyonda tuzu kesiyorlar. Çok tehlikeli.
Tansiyonu yükselten?
Tansiyonun yükselmesinin sebebi stres olabilir. Tabii stres faktörünü mutlaka katmamız lazım. E, Tansiyonu yükselten şekerdir, insülindir. E, Tansiyonu yükselten tuz değildir. Yalnız olay şöyle. E, Vücut tuzsuz kaldığı zaman tuz elzemdir. Hayati önemi vardır. Yani kanımızın işte mutlaka serum fizyolojik deriz. Böyle dengeli bir tuzda tuz ve klor olması lazım vücudumuzda.
Hı hı.
Diğer minerallerde. Ama tuz eksildiği zaman, hani tuzsuz diyelim ki siz korktunuz. Babanızda tansiyon yüksekliği var mesela, tansiyon ilacı alıyor. Ama siz korktunuz, tuzu kestiniz. Normal bir kişisiniz. Ben bende de ileride olmasın diye tuz yemedim diye tuz yememeye başlıyorsunuz veya az tuzlu yiyorsunuz.
Ne oluyor o zaman?
Ne oluyor? Vücutta tuz azalınca vücut kendini korumaya alır. Tuzsuz hayat olmaz. Böbrek, tuz olmasa böbreklerden salgılanmaz tuz. Onun üzerine böbrek üstü bezinden vücutta tuzu tutulacak, tuz atılmasın vücuttan diye hormon salgılanır. Ve o hormon tansiyonu yükseltir.
Ama fazla değil değil mi hocam tuz? Yeteri kadar yani.
Yeteri kadar diye bir şey yok.
Bunun nasıl mesela bir, bir insan bir günde ne kadar tuz alması lazım?
Vücutta ben bir iki dakika bir şey söyleyeyim.
Buyurun hocam.
Bir kere bir, bir madde şu, vücutta tuz termostatı vardır. Böbrekler iyi çalışıyorsa, eğer çok fazla tuz almışsa atar böbrek onu.
Evet.
Eğer tuz az almışsanız tutar onu. Vücudun tuzunun dengesini ayarlayan bir mekanizma var. Termostat var insan vücudunda.
Tamam.
Vücutta ne kadar tuza ihtiyaç var? Vücutta normal olarak bütün derneklerin, Amerikan Kalp Derneği, işte bilmem Endokrinoloji Derneği, Diyabet Derneği, vücutta bir çay kaşığı tuza ihtiyaç var.
Bütün gün boyunca değil mi hocam?
Evet, ama çay kaşığı ne? Amerika'nın çay kaşığı bizim tatlı kaşığımız. Şu kadar.
Hı hı.
altı gramdır. altı buçuk gramdır. Ama Türkiye'de bu senelerce hala da söyleniyor. Çay kaşığı deyince bu söyleniyor.
Ha, bizim çay kaşığımız.
Çünkü yurt dışında züccaciyeye gidin, böyle bir çay kaşığı bulamazsınız. Veya evleniyorsunuz, size hediye geliyor, şey takımı, buna ne deniliyor?
Tatlı kaşığı.
Çatal kaşık takımı geliyor.
Evet.
İçinde bu yoktur. Çünkü yok. Çay kaşığı Türkiye'deki çay kaşığıyla
Ha, o yüzden az alıyoruz biz tuzu.
hiç almıyorsunuz. Bir de azaltıyorsunuz onu. Bir de efendim yirmi dört saatte şu kadar ki bu altı gramdır. altı, altı buçuk gramdır. Bunda yalnız kristal kaya tuzundan bahsediyoruz. Bakın diğer tuzu ben konuşmuyorum bile.
Sofra tuzu değil.
Sofra tuzunu konuşmuyorum bile. Bakın böyle kristal kaya tuzundan bahsediyorum. Alıp evde öğütebilirsiniz. Veya şu kadarcık birazcık çorbanıza, cacığınıza, oraya buraya bunu yemeğinize bunu koyabilirsiniz. Öğütmenize bile gerek yok.
Ama şu çay kaşığını unutmayın lütfen. Ve senelerce bu bilinçsiz bir şekilde halkımız tuzsuz bırakıldı. Tuz olmayınca unutkanlık olur beyinde. Parkinson sebebidir tuzsuzluk. Alzheimer sebebidir tuzsuzluk.
Allah Allah.
Böbrek yetersizliği de yapar. Çünkü böbrekler çok önemli. Yani vücutta tuz tutsun diye o hormonlar salgılandığı zaman o hormonlar vücudu alt üst ediyor. Vertigonun en önemli sebeplerinden biri tuzsuzluktur.
O da o da tuzsuzluk.
Tuzsuzluktur. Tabii ki. Tabii ki. Tuzsuzluktur, susuzluktur. Bir de efendime söyleyeyim, kimyasalların vücuda girmesidir, zehirdir. Tuzsuz hayat olmaz. Yüksek tuz yiyen e, ülkelerde kalp krizi çok az. Bunlar kitapta referans olarak var. Normal tuzlu beslenen, hakiki tuzla, gerçek tuzla beslenen ülkelerde kalp krizi yok, tansiyon yüksekliği yok. Bunlar var kitaplarda. Şimdi ben halk için konuşuyorum. Kendim için bir çıkar yapmıyorum. seksen yaşında bir insanım. Çünkü en basit şeyi bile e, düzeltebilir insanlar. Buna inansınlar istiyorum. Rahatlasınlar.